Selam herkese, pimat1'e hoş geldiniz. Öğrenmenin, sorgulamanın, düşünmenin en iyi yolu matematiktir. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve beğendiğiniz videoların altına beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım.
Bu videoda çokgenler ve dörtgenlerle ilgili yeni nesil sorular çözeceğim. Birinci sorumuz şöyle. Diyor ki şekil 1'deki ikizkenar üçgen biçimindeki kağıttan 6 tanesi bir sehpa üzerinde birleştirilerek şekil 2'deki ABCDEF düzgün altıgen elde ediliyor. Şu ikizkenar üçgenlerden şöyle düzgün altıgen elde edilmiş. Buna göre şekil 2'deki ortadaki boşluğun alanı 24 kök 3 birim kare olduğuna göre şekil 1'deki üçgenin alanı kaç birim karedir? Bakın üçgen şuraya yerleştirmiş. Bir tanesini görün isterseniz. Şöyle tarayayım. ABC üçgeni. Bunun gibi 6 tane ikizkenar üçgen yerleştirip düzgün altıgen elde edilmiş. Bizden de üçgenin alanı isteniyor. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Şurası B açısı 120 derece olduğu için şunun tamamı bakın 120, şuralar 30, 30 deyip 60 yazdım. 30, 30. Dolayısıyla şöyle düşünebilirim ben. Şu parçalar birbirine eşit olacağına göre şurada ikizkenar mini üçgenler oluşturabilirsiniz. 30, 30. Şunlar 60 çünkü. Bakın. Şurası da 30. Yani şurada yeniden minik ikizkenar üçgen. Şu ortada da bir eşkenar üçgen oluşur. Şimdi buradan gidelim kenar uzunlukları yazmaya. Yani içten dışa doğru gidelim. Şuradaki ortadaki eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğunu A diyorum ben. Şunlar da A. O zaman burada da 120, 30, 30 üçgeni var. A, A burası ne olacak? A kök 3 olacak. Şuralar A. Burası A kök 3 olacak. Dolayısıyla içteki düzgün altıgene bakarsanız bir kenarı A olan bir düzgün altıgen. Dolayısıyla bunun alanı, düzgün altıgen biliyorsunuz 6 tane eşkenar üçgenden oluşuyordu. Bir kenar uzunluğu A olan eşkenar üçgenin alanı A kare kök 3 bölü 4'tü. Düzgün altıgende 6 tane var bunda. Öncelikle bir A uzunluğunu bulalım buradan. Bu neye eşit? 24 kök 3'e eşit. Şöyle kök 3'leri sadeleştirelim. 6 ile 24'ü sadeleştirdim. 4. İçler dışlar yaptığınızda A kare 16, A buradan 4 olur. Şimdi bu kalsın burada.
A'yı bulduğumuz an aslında soruyu da çözmüş olduk. Çünkü bizim ikizkenar üçgenimizin bir kenarına ne dedik biz? A kök 3 dedik şuraya, yani A kök 3, A kök 3. 120, 30, 30 üçgeni hatırlarsanız A, A, A kök 3 diye A kök 3, A kök 3, kök 3 katı burası 3A. Zaten şuradan da görebilirsiniz bakın FD ya da BC uzunluğu. Şimdi bunun alanını bulacağım. Şöyle çiziyorum buraya. 30, hemen diklik çizdim. 30, 60, 90 üçgeni oluşturdum. Şimdi hipotenüs ne olmuş oldu? A kök 3 olmuş oldu. O zaman 30'un karşısı bunun yarısına eşit olacak. Yani A kök 3 bölü 2 olacak. Bu benim yüksekliğim olacak. Yani şurası bakın. Şöyle çizdim. Şu yükseklik 30'un karşısında olduğu için A kök 3 bölü 2 oldu. Tamam, şimdi artık alanı bulabiliriz. Üçgenin alanı, yani ABC üçgenin alanı eşittir. Tabanı 3A, yüksekliği A kök 3 bölü 2 bölü 2. A'yı bulduk, yerine yazıyorum. Yani 3 kök 3 A kare bölü 4 olur. Şunu düzenlersiniz. A yerine de 4 yazıyorum şimdi. 3 kök 3 çarpı 4'ün karesi 16 bölü 4. Şöyle sadeleştirelim. Buradan da 12 kök 3'ü buluruz. Bakın burada da ABCD dikdörtgeni, bir de EFKC dikdörtgeni verilmiş. Eş iki dikdörtgen. Diyor ki bu eş iki dikdörtgenin C noktaları da ortaktır. Uzunlukları vermiş 15, 24, 8, zaten göstermiş şekil üzerinde. Bizden ELBC yani taralı bu pembe yerin neyini istiyor? Çevresini istiyor. Şimdi bu dikdörtgenler eş dikdörtgenler olduğuna göre DC 24 ise FK da 24'tür. EC de 24'tür. Yani uzun kenarı 24. Dolayısıyla kısa kenarı AD 15 ise EF de 15'tir. O zaman şu EL kısmına ne kalıyor? Tamamının 15 olması için buranın 7 olması lazım. Aynı mantıkla CB'nin de 15 olduğunu biliyoruz. Şimdi ben ne yapacağım? L ile C noktalarını birleştireceğim. Köşegen çizeceğim. Hemen bir renk değişikliği yapayım. Biraz şekil küçük çizilmiş, biraz zor oluyor. Biraz önce köşegen çizeceğim dedim. Köşegen çizmeyeceğim. İki noktayı birleştirdim. Köşegenle ne alakası var? Şurada bir diklik var. Bakın burada özel bir üçgen oluştu. 7, 24, 25 üçgeni oluştu. Burada da bir dik üçgen var. Şöyle tarayayım orayı.
Hipotenüsü 25, dik kenarın birisi 15, diğer dik kenar o zaman 20 olur. 20, 15, 20, 25 üçgeni, 3, 4, 5'in katları. Şimdi pembe yere bakalım. Kenar uzunluklarını sırayla bakalım. EC uzunluğu 24 artı CB uzunluğu 15 artı BL uzunluğu 20 ve LE uzunluğu 7. Toplarsak 66'yı buluruz. Yani taralı şeklin çevresi 66'dır. Evet, yukarıdaki şekilde A, B, C, D ve T, Z, Y, V dikdörtgendir demiş. Kırmızı bölgeler birbirine eş, eşkenar üçgenlerden oluşmaktadır. İçteki o boş dikdörtgenin çevresini vermiş 20 kök 3. Bizden de mavi renk ile gösterilen bölgelerin alanları toplamını istemiş. Güzel bir soru aslında bakın. Eşkenar üçgen olduğuna göre bir kenarına A diyorum ben bu eşkenar üçgenin. Bakın şuralarda A oldu. Aynı şekilde şöyle düşünebilirsiniz. Bakın A, A dediğimde şurası ne olmuş oldu? 2A olmuş oldu. Uzun kenarı da 3A olmuş oldu. O zaman içteki dikdörtgenin çevresi yani T, Z, Y, V dikdörtgenin çevresi 2 çarpı 3A artı 2A. Yani 10A. Neye eşit? 20 kök 3'e eşit. Hemen şöyle sadeleştirirsek A da buradan 2 kök 3 olur. Şimdi bu dursun burada. Bunu kullanacağım sonra. Şimdi şu şekillere bakalım. Mavilere bakalım. Orada ne yapacağız? Şöyle düşünün. Mavi renkteki bölgelerin alanları toplamını istiyor ya. Şimdi mavi renkteki alana baktığınızda bakın bir kenar uzunluğu aslında bakın eşkenar üçgenin yüksekliğine eşit. Ya böyle baktığınızda bakın bu da eşkenar üçgenin yüksekliği. Yani bu şu köşedeki maviler birer karedir. A diyelim bize onun alanına şöyle hepsi birbirine eşittir. Birer karedir bunlar. Şimdi ve karenin bir kenar uzunluğu da nedir? Eşkenar üçgenin yüksekliğine eşittir. Şimdi biz eşkenar üçgenin bir kenarına A dedik. O zaman bunun yüksekliği neye eşittir? A kök 3 bölü 2'dir. Bu aynı zamanda karenin de bir kenar uzunluğudur. A kök 3 bölü 2. O zaman alanı yani A'nın bir tanesini alalım sonra 4 katını alırız. Bir kenarı A kök 3 bölü 2 olan karenin alanı A kök 3 bölü 2'nin karesidir. O da ne yapar? 3A kare bölü 4 yapar. Bir tanesi. Sonra bunun 4 katını alacağız. Şimdi devam edelim. A'yı biliyoruz zaten. Devam edelim. Diğer şu üçgenlere bakalım. Dik üçgenlere. Bakın şurada iki tane dik üçgen var. Ama bu ikisini birleştirirsek, bakın şu ikisini birleştirirsek bir tane eşkenar üçgen yapar. Zaten o eşkenar üçgenlerin yarısı. Yarısı da burada bir tane. Aynı şekilde şu iki yarımı birleştirirsek bir eşkenar üçgen burada yapar. Şu iki yarımı birleştirirsek bir eşkenar üçgen burada yapar ve bir tane de burada eşkenar üçgenimiz var. Şimdi bir tane eşkenar üçgenin alanı, buna da S diyelim biz. Eşkenar üçgenin alanı neye eşit? A kare kök 3 bölü 4'e eşit. Tamam. 4 tane de bundan olacak. 1, 2, 3, 4 tane. Şimdi artık alanı bulabiliriz. Mavi alan eşittir. 4 tane neyimiz var? A'mız var. A'yı ne bulduk? 3A kare bölü 4 bulduk. Artı 4 tane de eşkenar üçgenimiz var. Bir tanesinin alanı A kare kök 3 bölü 4. 4 tanesinin alanı 4 çarpı A kare kök 3 bölü 4. Şimdi şöyle sadeleştirelim. Ne bulduk? Mavi eşittir 3A kare artı A kare kök 3. Şimdi A'yı bulmuştuk zaten. 2 kök 3. Onu da yerine yazıyorum. 3 çarpı 2 kök 3'ün karesini alacağım. Şöyle yazayım. Artı 2 kök 3'ün karesi çarpı kök 3. Şimdi 2 kök 3'ün karesini alırsanız 12. 3 ile çarparsanız 36. 12 kök 3 olur. Yani 36 artı 12 kök 3 olarak buluruz cevabı. Evet. Burada da A, B, C, D, E, F bir düzgün altıgen. Bu düzgün altıgeni bakın KL doğrusu boyunca ve MN doğrusu boyunca kesiliyor. Kesilen parçalar da şekil 2'deki gibi yerleştiriliyor. Bizden ne istiyor? Diyor ki birinci şeklin çevresinin ikinci şeklin çevresine oranı nedir diyor. Şimdi burada düzgün altıgen var. Bakın hep iki parçaya ayırmış. Yani K, L, M, N orta nokta. Ben onlara A, A diye isimlendiriyorum. Dolayısıyla düzgün altıgenin bir kenarına 2A demiş oldum. Şöyle. O zaman şekil 1'in çevresi ne olmuş oldu? Bir kenarı 2A ise altıgen 6 katını aldım. 12A oldu. Şimdi kalsın burada. Şimdi ikinci şekle yerleştireceğim. Öncelikle şu KL uzunluğunu bulalım ne kadar olduğunu. Şimdi onu da nereden bulacağım? Bu düzgün altıgenin bir iç açısı 120 derecedir. Şöyle diklikler çizelim. Yani burada ikizkenar yamuk var ya, 2A, 2A.
Şurası kaç derece olacak? Burası 90 olduğuna göre 30 olacak. 30'un karşısı neye eşit? Hipotenüsün yarısına, yani A bölü 2. Aynı mantıkla burası da A bölü 2. Yani A ne oldu burası? 3A olmuş oldu. MN ile KL uzunlukları zaten eşit birbirine. Şuralar 3A oldu bakın. Yazıyorum. AM uzunlukları şuraların A olduğunu şekil üzerinde hemen zaten görebiliyorsunuz. Şuralarda A. Şimdi AF uzunluğu orası da A. Burada bilmeniz gereken ne var bakın. FK uzunluğu orası da. EL dediği aslında bakın EC dediği yer aslında neresi oluyor? ED şurası 2A oluyor. Burası A kadarsa, şurası A kadarsa geri kalan şu parçada nedir? A kadardır. Dolayısıyla şekil 2'nin çevresi bakın bir toplayalım. 3, 6, 9, 12A, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20A'dır. Ne istemişti bizde? Birinci şeklin çevresinin ikinci şeklin çevresine oranını istedi. Yani 12A bölü 20A istedi. 4'e böldüm 3, 4'e böldüm 5, 3 bölü 5'i bulursunuz. Burada da DCK eşkenar üçgen, ABCD ve CEFK'da birer karedir demiş. Karenin özelliği neydi? Bütün kenarlar birbirine eşit. Bu bir eşkenarsa bunlar da eşit. Kare ise bu da eşit. Dolayısıyla her yere x diyebilirsiniz. Şimdi şurası 90, burası 90, burası 60 eşkenar olduğu için ne kaldı geriye? 120. İkizkenar üçgen 30 30. X, x, x kök 3. Dolayısıyla x değeriniz nedir? 10'dur. Bir çizim sorusu. Diyor ki aşağıdaki aşamalar izlenerek bir geometrik çizim yapılıyor. Köşeleri A, B, C, D olan bir eşkenar dörtgen oluşturalım. Oluşturalım bakalım. Önce bir dörtgen çizelim. Eşkenar dörtgen. Bütün kenarlar birbirine eşit olacak. İsimlendirelim hemen. AC köşegeni üzerinde hemen AC köşegenini çizelim. Tamam. Bir E noktası alınıyor ama nasıl bir E noktası alınıyor? Bakın BE AB'ye dik olacak. Bir E noktası aldım şurada. Ve E noktasıyla B'yi birleştirdiğimde BE AB ne oldu? Dik oldu. Şurada diklik var.
AE uzunluğu 10, EC uzunluğu 6 olduğuna göre bizden ne istiyor? BD köşegenin uzunluğunu istiyor. Hemen önce BD köşegenini bir çizelim. Eşkenar dörtgenin özelliğini hatırlarsanız köşegenler birbirine dik ve ortalıyordu. Paralel kenarın tüm özelliklerini taşıyordu. Bu tabii artı özellikle kenar uzunluklarının eşit olması, köşegenlerin birbirini dik ortalaması. Şimdi AC köşegeninin tamamı 16. Dolayısıyla şuraya K noktası diyelim. KC ne olacak? 8 olacak. Yani şu KE kısmına 2 kalır. Dolayısıyla KA kısmına da ne kalır? 8 kalır. Onu şöyle çarpı koyalım üzerine. Şunlar da birbirine eşitti. Şimdi bakın burada diklikten diklik inilmiş oldu. Hangi üçgene bakacaksınız? ABE üçgenine bakacaksınız. Bakın şöyle tarıyorum. ABE üçgenine bakarsanız diklikten diklik inildi. Ne uygulayacağım? Öklit uygulayacağım. Yani BK uzunluğunun karesi eşittir AK uzunluğu çarpı KE uzunluğu olacak. AK uzunluğu 8, diğeri 2, yani 16. Neyin karesi 16'dır? 4'ün. Dolayısıyla BK uzunluğu 4'tür. BD uzunluğu dediğiniz o zaman ne olur? 8 olur. Çünkü BK 4 ise KD de 4'tür. BD uzunluğu da buradan 8 olur. Burada da ABCD karesinin içine çizilen eşkenar üçgenler verilmiş. Diyor ki taralı bölgenin çevresi 72 ise AB yani karenin bir kenar uzunluğunu istemiş bizden. Şimdi buradaki eşkenar üçgenleri kullanalım bakalım. Ne diyelim? Mesela bunun bir kenarı A olsun. Mesela bunun bir kenarı B olsun. Bunun bir kenarı da C olsun. Burası X. Bunun bir kenarı ne olsun? D olsun. Buna da farklı bir sembol yapalım. Bunun da bir kenarı E olsun. Aslında ABC'nin toplamı ile DE'nin toplamı ve X birbirine eşittir. Yani A, B, C'nin toplamı D ile E'nin toplamına ve X'e eşittir. Neden? Çünkü bu bir kare, tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Şimdi gelelim soru kısmına. Çevre uzunluklarını bulalım. Taralı şekle bakarsanız iki tane X var. İki tane C var. İki tane B var. İki tane D var. İki tane. Şöyle yapalım ya. Bunu tek tek yazacağımıza iki parantezinde yazalım.
A, B, C'den 2 tane vardı. 2 parantezini aldım. A artı B artı C. D ve E'den de 2 tane vardı. Onu da 2 parantezini aldım. Neye eşit bu? 72'ye eşit. Burada şuna dikkat edeceğim. A, B, C'nin toplamı X'e eşit. D ile E'nin toplamı da X'e eşit. Dolayısıyla ne oldu burası? 2 çarpı 3x oldu. Neye eşit? 72'ye. 6x 72 ise x buradan 12 olur. Diyor ki ABC'de dörtgensel bölgesi biçimdeki kağıt verilmiştir. Görüyorsunuz açılarını. Hatta isterseniz A'yı da bulabilirsiniz. 80, 70, 150, 110 da 260. Buraya ne kalıyor? 100 kalıyor. Dörtgen iç açıları toplamı 360'tı. Bu kağıt E elemanıdır BC olmak üzere AE boyunca katlanıyor. Tamam. Yani şurada bir E noktası var ve AE boyunca katlanıyor. B köşesinin görüntüsü AD üzerine gelmektedir. Katlandığı zaman B buraya geliyor. B üssü. Verilenlere göre B üssü EC açısı, B üssü EC, yani şunu sormuş bakın, X açısı, onun ölçüsünü sormuş. Katladığım zaman katlama sorularında hatırlarsınız şu BE ile EB üssü birbirine eşit olur. AB ile de A üssü B birbirine eşit olur. Aslında bir deltoid oluşur genelde. Deltoidin özelliğinden de yani iki tane ikizkenar üçgen var. Şu açı kaç derece olur? 80 derece olur. Tamam. Sonra oradan dörtgene geçiş yapacağım ben bakın. 80 ise şurası ne olacak? 100 olacak. Şuradaki dörtgene bakacağım. Dörtgenin iç açıları toplamı. Şuna da x demiş ya soruda. X artı 70 artı 80 artı 80 nereden geldi? 100 yazacaktık. 110 artı 100 eşittir neye? 360'a. Toplayalım. 180, 100, 280. X artı 280, 360 ise x buradan ne olur? 80 olur. Evet, burada da bakın bir tane dikdörtgen var. Dikdörtgeni o kesik çizgili yerden doğru boyunca kesiyor. Kestiği parçayı diğer tarafına ekliyor. Ve ne elde ediyor? Bir paralel kenar elde ediyor. Diyor ki yeni şeklin çevresi ve alanı nasıl değişir diyor. Yani paralel kenarın çevresi ve alanı dikdörtgenin çevre ve alanına göre artar mı, azalır mı ya da değişmez mi? Bunu istiyor. Şöyle düşünebilirsiniz. İsterseniz bunlara sayısal değerler verin. Hani düşünmeniz çok daha kolay olur. Mesela buraya ben bir 3, 4, 5 üçgeni yaparım. Demek ki paralel kenarın bir kenarı 5 oldu. Buraya da istediğiniz bir rakamı verin. Hadi ne diyelim?
3, 4 diyelim hadi ya da 5 diyelim. 8 olsun burası. Hiç fark etmez ne aldığınızın hiç önemi yok. Şimdi bakalım. Buna birinci şekil diyelim. Yok ne diyelim buna? Evet 1, buna da 2 diyelim. Öyle kıyaslama yapalım. Şimdi birinci şeklin çevresini ve alanını bulacağım. Önce çevresini bulayım. Bir kenarı, uzun kenarı 8, kısa kenarı 4. Çevresini buldum 24. Alanını bulacağım. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı yani 32. Şimdi ikinci şeklin de çevre ve alanına bakacağım. Ona göre şıklardan eleyeceğim. Önce çevresini buluyorum. Paralel kenarın çevresi dikdörtgen gibi kısa kenarla uzun kenarın toplamının iki katı. Toplayıp iki katını alırsam 26. Alanı neye eşit? Alan için bana yükseklik lazım tabii. Hemen şöyle. Yüksekliği değişmeyecektir. Neydi şu yüksekliğimiz? 4. Bunun da yüksekliği 4'tür. Dolayısıyla alan bir kenar uzunluğu o kenara ait yüksekliğin çarpımı 8 kere 4 32 olur. Şimdi bakalım şıklarımıza. Çevresi ve alanı nasıl değişir? Bir kere çevresi 24'te 26 oldu. Artar. Şunları eledim. Alanı ise gördüğünüz gibi alanı değişmedi. Dolayısıyla alan değişmez. Çevre artar, alan değişmez. Bakın farklı bir sayısal değer de verebilirdiniz. Ben bunları yerleştirdim ama istediğiniz değeri verin. Zaten alanın değişmeyeceğini görüyorsunuz.